Hadi iki çocuk için havalı bir oda tasarlayalım. Klasik ranzada altta kalan kız kardeş sıkışık hissettiğinden ve küçük kardeş tırmanmayı ekstrem bir spora dönüştürdüğünden ebeveynler olaya el atmaya karar verdi. Yan yana iki yatakta hiç özel alan sunmayan bir otel odası havası verir. Bu yüzden ebeveynler odayı bölen alçak bir dolap kurarak işe başlıyor. Gizli çekmecelerde mevsimlik yorganlar vardır, üstte ise kız kardeşin kitap koleksiyonu sergilenir. Ardından galvanizli kare çelikten çevre dostu ahşap kaplamalı sağlam yatak çerçeveleri kaynakladılar ve rahat şiltelerle tamamladılar. Güvenlik için minder ve korkuluk eklediler. Platformun altındaki çekmecelerde kız kardeşin kıyafetleri saklanır. Yan çekmecelerde kız kardeşin çantaları, diğer tarafta ise küçük kardeşin oyuncak koleksiyonu sergilenir. Gerçekçi bir görünüm için sahte bir pencere bile eklediler. Her iki çocuğun da kendilerine ait özel alanı, gardırop ve tam teçhizatlı çalışma masası olacak şekilde alanı bölüştürdüler. Bu oda her çocuk için tamamen işe yarayan arkadaş canlısı ilginç bir bölge gibi.